İhtiyarlık kapıyı çaldığı zaman dönersin çorak tarlaya, benzersin bozuk arabaya, muhtaçsın yedek parçaya, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Ağrılar sızlar sarar bedeni, her şeyden çekersin elini, kimse muhatap almaz seni, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Sonunda olursun bir divane, el koyarlar alım satım yetkine, akıl için gönderirler hekime, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Başucunda olur iğne ilaç, ellere kalırsın muhtaç, diş olmazsa yersin bulamaç, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Senin için yakınlar olur ırak, görmez göz duymaz kulak, belki de sana derler bunak, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Hastalıklar bırakmaz peşini, hele bir de kaybedersen eşini, eşinin gidişi tam yıkar seni, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Evlat evlat başlarsın tura, yoldaş olursun torunlara, Azrail seni yoklar ara sıra, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Cebinde varsa maaş kartın, işte o zaman hapı yuttun yandın, kavgaya başlar evlatların, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Bir gün biter ömür sermayesi, ihtiyarlığın yokmuş çaresi, ecel şerbeti imiş reçetesi, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Kesilir tükenir takadin gücün, güz yaprağına döner yüzün, yavaş yavaş yaklaşır göçün, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. İhtiyarlık bir gün gelecek başa, gençliğine güvenme boşa, hele bir gel 80-90 yaşa, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman, ihtiyarlık kapıyı çaldığı zaman. Herkese sağlıklı, mutlu, uzun ömürler dilerim. Saygılar, sevgiler.